Merhaba herkese arkadaşlar. Şimdi ikinci ünitemiz olan atom ve yapısıyla ilgili bu hafta soru çözeceğiz yine. Onar soru hazırlıyorum sizin için. Atomda zorlanacağını düşündüğüm sorulardan hazırlıyorum. Hem bugün hem de pazar günü lütfen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorularla size çok güzel konuyu özetleyeceğimi düşünüyorum. Takıldığınız yer olursa rica ediyorum. Konuya bir çalışın ya benim videolarımdan ya da herhangi bir kitap kaynağımızdan. Ödevi de hatırlatayım. Kesinlikle en az bir T Y T kitabının atomla ilgili soruları bitsin. Bakın birinci ünite kimya bilimi, ikinci ünite atom ve yapısı pazar gününe kadar bitecek. Söz mü? Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bu soruya hemen bakalım birinci sorumuza. Diyor ki yukarıda verilen enerji düzeyleri arasındaki geçişlerden hangilerinde atom çevreye enerji yayımlar? Yayımlar ne demek biliyor musunuz? Yani, yani emisyon yapar. Emisyon. Ee, bir atom Bohr atom modeline göre neydi gençler? Hemen hatırlayalım. Eğer temel halde bulunan elektronu dışarıdan enerji alırsa, dışarıdan enerji alırsa ki biz buna ne diyorduk? Absorbe ederse, absorpsiyon. Absorbe ederse o elektron hemen bir üst enerji seviyesine, belki daha da üste uyarılır. Uyarılan bu elektron kararlı mıdır? Hayır, kararsız, rahat değil, huzurlu değil. Ne yapacak gençler? Aldığı ısıyı ve ışığı geri yayımlayarak, yani emisyon ederek temel haline dönmeye çalışacak. Bu olayı biliyorsunuz bence. Tamam. O zaman hangilerinde atom çevreye enerji yayımlayacak? Üst enerji seviyesinden alta düşerken. Mesela birincide olduğu gibi. Ama ikinci olmaz değil mi? Daha üst enerjiye çıkmış. Burada absorbe eder ışığı ya da ısıyı. Bu değil. Burada da daha alt kabuğa iniyor elektron. Bakın ok gereği bunu alırız. Emisyon yapıyor. Cevabımız bir ve üç. Hemen geçtik ikinci soruya. Bakalım ne diyor bize? X atomunun temel hal katman elektron diziliminde M katmanında yedi elektron var. Bu M katmanının ne olduğunu da bilmek zorundayız. Bohr atom modeli demiş ki birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge diye böyle rakamlar verebiliriz yörüngelere. Ama aynı zamanda E, harf de kullanabiliriz demiş. Yani birinci yörüngeye K yörüngesi, L yörüngesi, K, L, M, N, O, P, Q diye gidiyor bu yörünge isimleri. Lütfen K, L, M'nin bire, ikiye, üçe denk geldiğini unutmayınız. Çıkmış bir üniversite sınav sorusu vardı galiba. L yörüngesinde işte üç elektron olan diye başlıyordu atom için. Ama M katmanında yedi elektron var. Tamam. O zaman iki, sekiz ve yediyi düşünüyorum. Anlaştık. Bu atomun elektron dizilimi bu. on yedi tane elektronu var. Şimdi X dedim. on yedi tane elektronu varsa nötr ya. Atom çünkü iyon değil. O zaman protonu da on yedi oluyor. E, nötron sayısına da soru on sekiz demiş. Hemen şuraya yazıyoruz. Kütle numarası ne çıktı arkadaşlar? otuz beş. Evet. iki doğru. Çekirdekteki yük ne demek? Proton sayısı demek değil mi? Evet, on yedi. İzotopunun nötron sayısı yirmi olabilir mi? Olabilir. Çünkü izotop ne demekti? Proton sayıları aynı. Yani X'in izotopunu bak yazıyorum. Protonu on yedi olsun. Ama nötronu ya da kütle numarası farklı olmak zorunda. E bunun on sekiz ise bu yirmi olabilir. Çok rahatlıkla olabilir. Olabilir diyor. Evet. Ha, on dokuz olabilir mi? Tabii ki olabilir ama bilemiyoruz. Edirne cevabımız. Geçelim üçüncü soruya. Hemen baktık ne diyor bize? Bu iyonları izoelektronik olup yani ne demek? Elektron sayıları ve dizilişleri aynıymış. Tabii protonları farklı. Y'nin nötron sayısı X'ten dört fazladır diyor. Şimdi bakın. X eksi üç, Y artı ikiyi yazdık. X'in protonunu on beş verdiğine göre bu soru çok kolay çözülür. E, eksi üç yüklü iyon yani üç elektron almış. Elektronu on sekiz. Bir de şu sağlamayı yapın gençler. Buranın toplamı eksi üç ile on sekizin toplamı protonu vermeli. E veriyor. Tamam. Y'nin de elektronu on sekizmiş. Çünkü izoelektronik. Peki protonu ne çıktı Y iyonunun? on sekiz artı iki. Hani topluyoruz ya burayı. yirmi yaptı. Ve Y'nin nötronu X'ten dört fazlaymış. Ee, Y, X'in nötronunu bilmiyoruz ama Y'nin nötron sayısı X'inkinden dört fazladır. Tamam. Ha, Y'nin kırk olduğu tepeyi vermiş. Hemen yazalım. Nötronunu yirmi bulalım. Bu nötron X'ten dört fazlaysa X'in nötronu eder on altı değil mi? O zaman kütle numarası yapar otuz bir. Bakın hepsine cevap verdik.
Y'nin çekirdek yükü yirmi. Evet, proton sayısı yani. X'in izotopunun ki protonu on beş olmalı. Nötron on altıdan farklı olmalı. Bu yanlış. X eksi üçün toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı ne demek? Proton, nötron, elektronun toplamı demek. E o zaman proton sayısı kaç X'in? Hatta proton artı nötronu kaç? Bakın otuz bir. Şuraya yazalım otuz bir. Elektron sayısı da eksi üç iyonun on sekiz olduğunu biliyorum. Toplamı kırk dokuz. Evet. Doğru çıktı. bir ve üç. Haydi bakalım dördüncü sorudayız. Aşağıda atom numaraları verilen atomlardan hangisinin karşısında değerlik elektron sayısı yanlış yazılmıştır diyor. Şimdi atom numarası beş ise bir atomun çekirdekteki protonu beş ise o zaman açılımı iki, üç şeklindedir. Biz değerlik elektron sayısını ne diyebiliyoruz arkadaşlar? Son yörüngedeki elektron sayısı. E üç, tamam. B'ye baktık iki, altı. Kaç değerlik elektronu gördük? altı. C şıkkını konuşalım. iki, sekiz, iki. Evet. iki, sekiz, beş. Aa, beş olmalı ama yedi vermiş. Yanlış. Denizli'yi seçeriz. Bakalım on dokuza nasıl açacağız? iki, sekiz, bir daha sekiz yazıyoruz. Sonra bir yazıyoruz. Niye böyle açtığımızı ben uzun uzun anlattım bu konuyu anlatırken. Alta da linklerimi koyacağım. İzlemek isterseniz, bakmak isterseniz bakabilirsiniz o konunun anlatımına arkadaşlar. Gelelim beşinci soruya. Nötron sayıları aynı olan atomlar izotondur diyor. İzoton ne demek? Hakikaten nötron sayıları aynı ama yetmez bu bilgi. Proton sayıları farklı olmak zorunda. Bunu demesi lazım. O yüzden doğruluğu kesin değildir bu birincinin. Evet. İzotop taneciklerin kimyasal özellikleri aynıdır. Evet. Ama nö- yani elektron sayıları da aynı olsun, nötr olsunlar. Peki, geçelim bunu. Aynı elementin atomları özdeştir. Aynı element mesela klor. O da klor, o da klor. Atomlar özdeş midir? Özdeş ne demek? Hem protonları aynı, hem nötronları aynı olmalı. Özdeş tıpatıp aynısı olmalı. Elektronları aynı olmalı. İşte bunlar özdeştir. Ama ya bunlar birbirinin izotopuysa yine aynı elementtir. O zaman özdeş olmaya da bilir. Yani kesin değildir üçüncüsü de. Ee, ikiye tekrar dönüyorum. Kimyasal özellikleri aynıdır. İşte ya izotopların Biri iyonsa kimyasal özelliği değişir arkadaşlar. Aynı olmayabilir. Bu da kesin değil. Ya, o zaman Adana'yı seçeriz. Bakın şuraya dikkat edin. İki atomun kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için hem protonları hem de elektronları aynı olmak zorunda. Tekrar ediyorum, kimyasal özellik için protona ve elektrona bakacaksınız. Sakın unutmayın, çok önemli burası. Gelelim altıya. Ne diyor bize? X iki Y üç bileşiğinin bir birimindeki toplam elektron sayısı yetmiş dörttür. Evet, bu sorularda da çok takıldığınızı düşünüyorum. Lütfen iyi dinleyin. Yüksüz tanecik sayısı on dört olduğuna göre, ki bu ne demek? Çekirdekteki yüksüz tanecik sayısı nedir arkadaşlar? Çekirdekte kimin yükü olmaz? Nötronun tabii ki. E, X'in nükleon sayısı kaçtır? Ki nükleon sayısı kütle numarası demek. Dikkat edin, bunu soruyor bize. Şimdi bakın, böyle sorularda X iki Y üçün tamamına sanki tek bir element muamelesi yapıyorum. O diyorum A olsun. Toplam elektron sayısı kaçmış? yetmiş dört. Yani nötr olduğu için proton da yetmiş dört. Bir kere burada hemfikiriz. Tamam. Şimdi bu yetmiş dört ne demek biliyor musunuz? İki tane X'in proton sayısıyla, yani iki tane P yazalım, artı üç tane de Y'nin proton sayısı ki on altı vermiş. üç tane de on altının toplamı. üç kere on altı arkadaşlar kırk sekiz. Atın bakalım diğer tarafa. kırk sekizi ne çıktı? altı, şey yirmi altı. İki tane proton. Bir proton ettim on üç. Tamam. Bu nedir arkadaşlar? X'in proton sayısı. Bak şimdi X'i şöyle yazdım. Proton köşesi on üçmüş ve nötronu da on dört vermiş. Bize kütle numarası yani nükleon sayısını sorar. Ne çıktı? Ne çıktı cevap? yirmi yedi. Güzel. Geçelim bir diğer soruya hemen. Umarım anlaşılmıştır. Yedinci sorudayız. Şimdi ne diyor? Nötr bir atomda protonu her zaman elektrona eşittir diyor. E biliyoruz. Mesela klorun on yedi protonu, on yedi de elektronu var nötrken. Tamam. X artı bir iyonun katman elektron dağılımı X sekiz sekiz şeklindedir. Bu ne demek? Elektron sayısı on sekiz taneymiş. E protonu on dokuz. Bize de bak bak burası çok önemli. Çok tuzak sorulardan. X artı iyonu için sormuyor. X atomu için soruyor. Yani nötr için konuşma yapacaksın. Dolayısıyla protona göre açılımı yapıyorsun elektron dizilimini. Yani iki, sekiz, sekiz, bir. Bak on dokuz etti toplamı.
Ee, elektron sayısı on dokuz. Evet, nötr olduğu için. Nötronu yirmidir. Çünkü kütle numarasını otuz dokuz vermiş. Aradaki fark evet yirmidir. Hemen işaretleyelim. Toplam tanecik sayısı neydi arkadaşlar? Neydi? Proton, nötron, elektron toplamıydı. Proton artı nötronu zaten biliyoruz otuz dokuz. Elektronu da on dokuz, on dokuz tabii ki. on dokuz olduğuna göre ne yapar? elli sekiz yapar. Bakın burada bizi tuzağa düşürmeye çalışmışlar. elli yedi demişler. Hayır. Cevap Ceyhan. Geçelim sekizinci soruya. X ve Y ne diyor arkadaşlar? Aynı elemente ait taneciklerdir. Aynı element diyorsa sen ne anlıyorsun? Proton sayıları aynı. Atıyorum ona on. Peki. Kesinlik soruyor. Dikkatli okuyalım soruyu. Hangileri kesinlikle aynıdır? Kimyasal özellikleri. Elektronlarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman kimyasal özellikleri aynıdır diyemeyiz. Bilmiyoruz. Nötron sayıları biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyoruz. Elektron sayıları e, bilmiyoruz. Bilsek zaten bire cevap vereceğiz. Nükleon sayıları ki kütle numarası demek. Nereden bilelim? Tepelerini bilmiyoruz. Nötronu bilmiyoruz çünkü. Ama proton sayılarını tabii ki biliyoruz ve o da aynıdır. Edirne'yi işaretledik. Geldik dokuzuncu soruya. Ne diyor bu soru bize? Hangisi kesinlikle iyondur diyor. Bakıyorum, bakıyorum. Bunu bence çok rahat yaparsınız, değil mi? Çocuk oyuncağı bir soru bu. on bir protonu var, on iki nötronu var. Yahu iyonluk için elektrona ihtiyacım var. Nereden bileyim bunun iyon olup olmadığını, değil mi? Geçtik. sekiz protonu var, on elektronu var. Aa, o zaman bu eksi iki yüklü bir anyon. İyon yani. Bak bunu bildik. Nötron elektron ilişkisi, proton nötron ilişkisi, bunları yapamayız. Yani bilemeyiz iyon olup olmadığını. Birincide gördünüz. Dördüncüde hocam görebiliriz diyebilirsiniz. on üç protonu, on üç elektronu var. Bu zaten iyon değil. Ne arkadaşlar? Bu nötr. E yani kesinlikle iyon olan Bursa seçeneğini işaretledik. Hadi bakalım onuncu ve son sorumuza. Zevkli bir konu değil mi atom? Evet. Şimdi tek, tek elektronlu taneciklerin yapılarını açıklar. Kim? Kim açıklar bunu? Tabii ki Bohr atom modeli açıklar. Evet. Zaten Bohr atom modelinin yetersizliğidir bu cümle. Tek elektronlu atom modellerini açıklamış. Oysa ki bir sürü çok elektronlu atomlar var. İşte onları açıklamada yetersiz kalmış Bohr. Peki, bir atomda elektronların bulunma olasılıklarının en fazla olduğu bölgeye orbital denir. Evet, evet. Orbitalin tanımını özellikle modern atom modelinde, yani on birinci sınıf konusu olarak çok çok sık göreceksiniz arkadaşlar.
Peki. Temel halde bulunan atomun elektronu enerji absorplayarak uyarılmış hale geçebilir. Bunu ilk soruda konuşmuştuk. Elektron temel halden bir üst kabuğa geçmek için dışarıdan enerji absorbe eder, soğurur. Dolayısıyla uyarılmış hale geçmiş olur. Bu bilgi de Bohr atom modelinin söylediği bir bilgidir, doğrudur. Ha, şimdi şuna bir gelelim. Bu bilgilerin hepsi doğru ama Bohr'la alakalı olan tabii ki bir ve üç. İkincisi modern atom modelinin söylediği bir cümleydi. ikiyi almayalım arkadaşlar ama bir ve üçü işaretledik. Efendim görüşmek üzere diyorum size. on soruluk e, güzel bir örnek soru çözümü oldu diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.